Çocuklar bakın şimdi Miraç scooter ile beraber trene binecek biliyor musunuz? Geldi mi anneciğim tren?
Geldi.
Ama dur bekle, tamam mı? Tren durup kapısını açana kadar çıkmıyoruz buradan. Çocuklar ve tren geldi. Çok güzel alkış yapıyor Miraç. <laughs> Ya çok sevindik biz de. Bakın çocuklar treni. Hadi bakalım biz şimdi bineceğiz. Ama Miraç elimi tutman lazım. Gel anneciğim. Hı. Gel bu kapıya gidiyoruz. Scooter'ını da getir. Scooter'ın kaldı. Gel. Hadi bakalım. Miraç neredeyiz biz?
Trenci.
Trendeyiz biz çocuklar. Bakar mısınız şuraya? Ne kadar uzun bir vagon. Ne kadar büyük bir tren. Bakın tren. Şurada tutma yerleri var, oturma yerleri var. Miraç karşımda oturmuş. Aslında oturman lazım değil mi Miraç? Tren yoluna bakar mısınız çocuklar? Ne kadar hızlı giden bir tren bu böyle. Aslında bundan daha hızlı giden bir tren var biliyor musun Miraç? Hangi tren bu? Trenin adı ne?
Mavi.
Mavi tren. <laughs> Evet çocuklar, bu trenin adı Mavi Tren. Miraç bu trene binmeyi çok sever biliyor musunuz?
Ben çok severim.
Nasıl? Çok mu seviyorsun?
Anne bu koltuğu buraya koysunlar.
Neyi?
Bu koltuğu buraya.
O koltuğu oraya mı koysunlar? Çocuklar bakar mısınız trenin içine? Bakın yoldan böyle gidiyor. Sizler de hiç trene biniyor musunuz? Biz günlük hayatımızda hep tren kullanırız biliyor musunuz? Peki siz neyle?
Ben buraya oturdum.
Nereye gidiyorsun? Karşıma mı geçeceksin peki? Çocuklar Miraç karşıma geçmeye karar verdi.
Anne ben buraya oturdum.
Tren konuştu çocuklar, duydunuz mu? Gelecek istasyon Ege Kent. Next station Ege Kent dedi.
Anne ben buraya oturdum.
Yani bir sonraki istasyon Ege Kent durağı dedi.
Anne ben buraya oturdum.
Bak şimdi Miraç kapılar açılacak.
Anne sen buraya.
Kapılar nasıl açılıyor gösterelim mi arkadaşlarına?
Geçtim.
Tamam, şimdi bakacağız. Şimdi çocuklar ben oraya mı oturayım?
Anne sen buraya otur anne.
Ama şu an ben oraya oturursam trenin nasıl açılacağını görmeyiz. Çocuklar şimdi tren kapılarını açacak Miraç, değil mi anneciğim?
Aa!
Bakın tren ışıklarını açtı. Düt düt demeye başladı. Şimdi de kapılarını açtı. Gördünüz mü? Yolcular biniyor. Çekelim yolcuları.
Anne ben oturdum buraya.
Evet, sen mi buraya oturmak istiyorsun? Hadi gel. Evet, Tepeköy yönüne giden bir tren. Güzel mi Miraç?
Ben sevdim.
Sevdin mi? Sevdim. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Abone.
Çocuklar biz şimdi vapura gidiyoruz. Vapura binince de çekelim mi sizlere?
Işıklarını kapattı.
Işıklarını kapatmamış henüz. Bak bakalım. Kapatmamış henüz ışıklarını tren. Trenin kocaman pencereleri var. Bakın tren hareket etti.
Bak tren hareket.
Evet.
Baba tren hareket etti.
Evet, tren hareket oldu.
Kapılarını kapattı.
Kapılarını kapattı. Hareket etmeye başladı değil mi Miraç?
Trenci abi geldi.
Abiler de var trende.
Ne?
Evet. Evet, abiler de var.
Ne?
Abiler de var trende.
Abileri göremiyorum.
Göremiyor musun?
Trende abiler nerede?
Aa, oturuyorlar anneciğim.
Göremiyorum trende abileri. Nerede?
Trende oturuyorlar. <laughs>
Hayır, onların koltuğu.
Onların koltuğu mu var?
Onların koltuğu orada.
Bak. Şimdi bir sonraki durak Atasanayi durağı Miraç. Bakalım şimdi burada nasıl duracak?
Aa, burada neden geçiyor?
Buradan mı neden geçiyoruz? Tren raylarından geçiyoruz anneciğim. Raylara bakar mısın?
Hayır, burası çok tehlikeli.
Çok tehlikeli, evet.
Hı hı.
Çocukların orada annelerinin babalarının elini tutması lazım değil mi? Şimdi tren durdu ve kapılarını açtı bakalım. Kimler binecek çocuklar bakalım burada. Aa, bu taraftaki kapılar açıldı, gördünüz mü çocuklar?
Tren Tepeköy yönüne gider. The
Sen dedi
Trende
train goes towards
mi?
iki tane kapı var,
Tepeköy direction.
Anne tren ne dedi tren?
gördün mü? Nasıl?
Kapılarını kapat.
Kapılarını kapattı tren ve şimdi gitmeye hazırlanıyor.
Anne bu tren çok hızlı gidiyor.
Evet, çok hızlı gidiyor. Daha hızlı gideni var.
Bum diyor.
<laughs> Daha hızlı gideni var biliyor musun?
Bum diyor. Hı hı. Işıklar da yanıyor burada.
Onun adı metro. Evet. Miraç şaşkınlıkla izliyor çocuklar treni.
Bum! Dur!
Düt, düt.
Dur! Bum! Bum!
Vun, vun, vun. Tren öyle mi ses çıkarıyor?
Bum! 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 Bum!
Tren öyle mi ses çıkarıyor? Treni kim kullanıyor Miraç?
Çıra, öbürü,
Treni süren kişiye ne denir?
adamlar,
Adamlar. Ama o adamların bir görevi var. Ne o görevlerin adı?
Spiderman.
Spider-Man mi? Wow! <laughs> Ya Spider-Man tren kullandığı nerede görülmüş? Bunları makinistler sürüyor Miraç.
Ne?
Makinist.
Hayır.
Evet, makinistler treni kullanıyor.
Hayır, makinistler
Gelecek istasyon Çiğli.
Gelecek istasyon Çiğli.
kullanmıyor. Hayır, bu treni makinistler
Bizim inmemize çok az kaldı. Bu tren neyle çalışıyor peki?
Kendisi çalışıyor.
Kendisi mi? Ama bir güç lazım. Ne gücüyle çalışıyor?
Elleri.
Elektrik. Aferin. Bir de kömürle çalışan trenler var değil mi? Evet.
Anne burası kere kere.
Burası tehlikeli, evet. <laughs> Çocuklar görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.